İlk modern anlamda askeri darbe girişimi Sultan Abdülaziz'e karşı 30 Mayıs 1876'da yapılmıştı. İlk darbe. Şimdi aslında şu anda konferanslarda biz bayağı özgürüz. Çünkü niye? Söylediğimiz her şeyi internetten herkes kontrol edebiliyor. Eskiden kendi kendimizi sansür ediyorduk. Çünkü dinleyecek ya nereden çıktı bu, ne alaka var, doğru mu, yanlış mı? Artık öyle bir şey yok. Söylediğim her şeyi kontrol ediyor. 30 Ekim 1876'da ilk defa asker ve siyasetçiler, hatta din adamlarının, Şeyhülislam'ın katıldığı darbeyle Abdülaziz tahttan indirildi ve 15 gün sonra intihar süsü verilerek Abdülaziz güya bileklerini kesmiş, öldürüldü. İkinci Abdülhamit'i 30 Ağustos 1876'da 2. Abdülhamit padişah olarak atandı yine darbeciler tarafından. Mesela esasında kimse bilmez, Abdülhamit de darbeyle gelen bir padişahtır. İkinci Abdülhamit 33 yıl. Bugünkü işte Türkiye'de İslamcılığın kurucusu, bugünkü iktidar, işte Adalet ve Kalkınma Partisi, diğer İslamcı partiler 2. Abdülhamit'i siyasi liderleri olarak kabul ederler. İslamcılık nedir? Bütün dünyadaki Müslümanları koruyan, öne çıkarak, onların hakkını öne çıkarak ümmet, ümmet, ümmetçi siyasi görüşe İslamcılık denir. Bu ilk defa 2. Abdülhamit döneminde olmuştur. Ha, cemaat, tarikat ayrı bir şey. Veya dindarlık ayrı bir şey. Bir adam dindar olur ama İslamcı olmaz. İkinci Abdülhamit 33 yıl iktidarda kaldı. Hızlı söylüyorum. İşte ilk anayasa, ilk parlamento, birinci meşrutiyet 2. Abdülhamit ilan etti. Ama kısa süre sonra kapattı ve 30 yıl istibdat yönetimi idare etti. Daha sonra ordunun içerisinde oluşan İttihat ve Terakki, İttihatçılar, Jön Türkler 2. Abdülhamit'e karşı ayaklandılar ve 23 Temmuz 1908'de 2. Abdülhamit'in parlamentoyu açmasını sağladılar.